Gençlik, hazır mıyız dönmeye?
Evet.
Hazır mıyız?
Çok hızlı, çok çok.
Woo!
Çok hızlı.
Ya çek dön. <laughs> Şimdi.
Çok yavaş. Daha hızlı, daha hızlı.
<laughs>
İyice şöyle döndür, bırak.
Aa!
Olmadı.
Ya çünkü benim başım döndü. Emsal çok ağırsın. Başım döndü. Hadi parka. Koşuyoruz. Bir. İki. Hayır, sen döndüremezsin. Hadi bak, buraya gidiyoruz şimdi parka.
Hadi parka gidelim.
Hoppa. Gel. Atla gel. Hadi bakalım. Ben de geliyorum. Koş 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 koş. Ecren.
Ben yok, ben buradan kıyamayacağım.
Ben kayacağım.
Koymayın diyor. Gitsene.
Hayır, tersten gelmeyin. Kayacağız ama. Hadi bakalım bir. Elçin otur, Elçin otur, düşersin. Otur da kay. Otur.
Ben ikim Emirhan. Ben ikiyim.
Oturdun mu?
Ne yapıyor? Bir dakika abla.
Otur kay. Çok kolay kay. Hadi bebeğim.
Sen beşsin, ben ikiyim.
Aferin kızıma. Kay anneciğim.
Ben üç.
Emsal kucağına oturttur onu, öyle kayın hadi.
Ha, düşürürsen ne yapacağım?
Tamam gel Elçin.
Tamam Elçin çık.
Gel buraya.
Kayın kayın.
Kayamam. Kızlar kayın, beklemeyin orada.
Biz kaydık abla.
Ha tamam. Emsal kay bakalım.
Eren bir mi? Sonra ben birim.
Emsal Elçin'i bekle.
İki.
Hadi kay bakayım Elçin.
Eren sonra da üç. Ama.
Tamam o çok kolay. Kay. Ayağını uzat, abla seni alacak. Kay anneciğim. E tam gel o zaman. Kayamadı.
Bekle Eren. Abla başka birisi var mı?
Yok.
Yok.
Gelin.
Ama ben geliyorum Hakan'la birlikte. Ben kayayım sonra.
Tamam biz buradan kayalım Elçin hadi. İn bakalım.